Kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda ilk yardımla ilgili temel basamaklardan bahsetmiştim. Ee, birkaç uygulama falan göstermiştim. Kalp masajı gibi, bebeklerde kalp masajı, yetişkinlerde kalp masajı gibi. Ee, ondan sonra demiştim ki bundan sonraki şeylerimde uygulama uygulama, e, başlık başlık yapalım demiştim. Şimdiki başlığımı düşündüm düşündüm ne yapsam, dedim ki tıkanıklık. Tıkanıklığı seçeyim dedim. E, şimdi tıkanıkla ilgili biraz bahsedelim. Tıkanıklık nasıl olur? E, bir yabancı maddenin boğaza kaçması veya anatomik olarak bir dilin boğaza kaçması gibi tıkanıklıklar oluşabilir. Tıkanıklıkların alt başlıkları var mı? Evet var. Kısmi tıkanıklık ve e, tam tıkanıklık. Kısmi tıkanıklıktan başlayalım. Adı üstünde kısmi e, tıkanıklık mevcutsa da az da olsa bir nefes alışverişi vardır. Peki ben bunu insanda nasıl anlayacağım? Kısmi mi tam mı? Şöyle, kısmi tıkanıklıkta insanlar sizinle iletişime geçebilir, konuşabilirler ve bu insanlar öksürürler. En önemli özellikleri öksürmeleridir. Bu insanlar öksürdüğü zaman ben ne yapacağım? Ee, öksürdüğü zaman öksürmesini teşvik edeceğim. Öksürmesini sağlayacağım. Devam etmesini sağlayacağım. Ve asla gelip sırtına vurmayacağım. Daha sonra tam tıkanıklık. Tam tıkanıklıkta bu da adı üstünde tam bir tıkanıklık var. Nefes alışverişi yok. Normal olarak bu insanlarda oksijen olmadığı için morarmalar mevcuttur. Bu insanlar panik halindedir. Bu insanlarda bayılmalar oluşabilir. Bu insanlar öksüremez, sizinle iletişime geçemez, konuşamazlar. Panik halindedir ve e, elleri boğazları, boğaz, boğazları, kaç tane boğaz var? Boğazı. Eli boğazındadır ve çırpınırlar nefes alamadıkları için. Bu insanlarda ne yapacağım? Bu insanlarda Heimlich manevrası gibi manevralar yapacağız. Birkaç uygulaması var. Onları size anlatacağım, öğretmeye çalışacağım inşallah. Şimdi bu e, uygulamamda böyle masaya kalp masajı yapmayacağım veya elimde kalp masajı yapmayacağım. E, bir kişiden yardım alacağım. O kişi de, şimdi kardeşim bana bir şey fırlatsın.
Zaten
Gerçekten. Yok, ağzıma tam olarak gelmiyor. Şöyle fırlat, burnum dağılsın.
ver deneyeyim.
Neyse çocuğum benim.
Help me! Help me!
Neyse. E, tanıştırayım hemen. Bunun adı Hurma. E, Hurma e, benim çok küçüklükten beridir arkadaşım. Canım, cicim. Bir sürü benim e, bebekleri falan oldu ama bu zamana kadar gelen tek bebişim Hurma. İsmi Hurma. Öpeyim bir. Tamam. Şimdi Hurma'dan yardım alacağım. Bunları size anlatırken Heimlich manevrasında falan. Hurmamızı şu an yetişkin bir insan olarak farz ediyorum. Yetişkin bir insan e, bir tıkanıklık geçiriyor ve bu tıkanıklığı ne olsun? E, Zaten kısmi tıkanıklık varsa bakacağım. Ee, öksürüyor. Öksürmesini sağlayacağım. Asla gelip sırtına vurmayacağım. Tam tıkanıklık yaşadığını düşünüyorum ben Urman'ın. İlk önce geldim, e, ne yapıyorum? Bilincini kontrol ediyorum. İyi misiniz, beni duyuyor musunuz gibi sorular yöneltiyorum ona. Daha sonra da e, bakıyorum ki kısmi tıkanıklık teyit ediyorum. Çünkü morarmalar var ve eli boğazında. Bu şekilde çırpınıyor. Bunu bu sefer ne yapacağım ben? İlk önce hemen arkasına geçeceğim. Geçtim. Ee, onun burasından destekleyeceğim ve e, ayakta olduğunu düşünüyorum veya oturduğunu düşünüyorum. Hiç fark etmez. Ayakta olduğunu düşünüyorum. Eğilmesini söyleyeceğim biraz daha. Bu arada ben arkasındayım. Eğilmesini söyleyeceğim. Onu destekleyeceğim diğer elimle. Eğildikten sonra iki kürek kemiği arasına, kulaklarını çek çocuğu. İki kürek kemiği arasına bu bölgeye elimin iç tarafıyla, bu kök tarafıyla, alt taraftaki yeriyle vuracağım ve süpürme tarzıyla vuracağım. Yani şöyle şöyle vurmayacağım. Vuracağım, süpüreceğim, vuracağım, süpüreceğim ve bunu beş kere tekrar edeceğim. Vurdum, süpürdüm, vurdum, süpürdüm, vurdum, süpürdüm. beş defa ben bunu tekrar ediyorum. Sonra bakıyorum ağzından cisim çıkmış mı? Eğer çıkmadıysa tabii ki ilk başta şunu da yapabilirsiniz. Daha doğrusu yapın. Bakın cisim gözüküyor mu? İlk başta gördüğüm andan itibaren cisim gözüküyor mu? Eğer cisim gözüküyorsa ve alabileceğim bir durumdaysa tek hamlede elime bu şekilde yaparak ağzından almaya çalışıyorum. Ama cisim e, görüyorum ama uzakta, yani içeriye doğru girmiş. Alamayacağım bir durumdaysa asla elimi uzatmıyorum. Çünkü onu daha fazla aşağı itebilirim. Geliyorum şimdi buraya. Beş defa vurdum ve bakıyorum çıkmış mı çıkmamış mı? Çıkmamış. Çıkmadıysa Heimlich manevrasına geçiyorum. Arkasına geçiyorum. Gene kişinin, şahsın. Daha sonra elimi bu şekilde yumruk yapıyorum. Ve bu şekilde elimde kavrayacağım. Bu şekilde olacak. Bu kısım göbek deliğiyle e, buradaki kemiğimiz vardı ya, bir önceki dersimizde de kalp masajı için öğretmiştim. Buradan baz alıyorduk hani. Oradaki kemiğimin orada midem var. O midenin o tarafa doğru elimi koyuyorum. Göbek deliğiyle oraya arasında. Bu iç tarafını yerleştiriyorum. Bu elimle de kavruyorum. Bana doğru itiyorum ve yukarı çekiyorum. Hızlı bir şekilde. Ay. Tutuyorum. Hızlı bir şekilde böyle yapıyorum. Hızlı bir şekilde. beş defa uyguluyorum. Bakıyorum çıktı mı? Çıkmadıysa tekrar beş defa süpürür tarzda vuruyorum. İki kürek kemiği arasına. Çıktı mı? Çıkmadı. Tekrar. Yani bu olana kadar, çıkana kadar devam ediyorum bu uygulamama. Bu yetişkinlerdeydi. Peki e, bu yetişkinin bilinci açıktı. Benimle konuşabiliyordu. Yani tam bir bayılma, e, tam tıkanıklık olsa da bayılma gerçekleşmemişti. Peki ben olaya geç kalsam. Yani bu insanın bayıldığını düşünelim. Bu bir insan. Bu bir yetişkin. Bayıldığını düşünelim. Yani bilinci yerinde değil. İyi misiniz, nasılsınız, beni duyuyor musunuz diyorum. Hiçbir şekilde yanıt almıyorum. Her şeyden önce kendi güvenliğimi sağlıyorum. Güvenli bir ortam oluşturuyorum zaten. Daha sonra bilincini kontrol ediyorum. Bilinci yerinde değil. Bilinci yerinde değilse yan çeviriyorum. <clears throat> Yine iki kürek kemiği arasına elim bu şekilde bu tarafıyla beş defa süpürür tarzda vuruyorum. beş defa vurdum. Bakıyorum ağzından çıktı mı? Hayır, çıkmadı. Yüzüstü yatırıyorum, sırt üstü yatırıyorum, affedersiniz. Sırt üstü yatırıyorum. Başını çeviriyorum. Sola çevirebilirsiniz. Başını çeviriyorum ve e, aynı yere elimle bu sefer vuruyorum. Bilinci olmayan insanlarda bunu tekrar ediyorum. Baktım çıkmamış, tekrar aynısı, tekrar aynısı, tekrar aynısı, tekrar aynısı. Çıktıktan sonra kafasını bu şekilde çevirip koma pozisyonunda tutabiliriz. Koma pozisyonu göstermiştim. Yine şuraya bir yere bırakırım fotoğrafını. Tamam, yetişkinlerdekini anladık. Peki bebeklerde de durup arkasına geçip Heimlich manevrası mı yapacağım? Hayır. Onların Heimlich manevrası biraz daha farklı. Bu sefer de hurmamızı bebek olarak kabul ediyorum. <clears throat> Bebeğim boğazına bir şey kaçtı ve çırpınıyor. Nefes alamıyor. İlk önce bilincini kontrol ediyorum. Bilincini bebeklerimize nasıl kontrol ediyorduk? Ayak tabanına vuruyordum. Yatırayım seni. Ayak tabanına vuruyorum. Bilinci yok veya bilinci var. Bilinci olduğunu düşünüyorum. Bilinci olduktan sonra elime yatırıyorum ilk önce. Bu elime yatırıyorum. Bu şekilde baş çene pozisyonu veriyorum ona. Şöyle yapıp şöyle tutuyorum bebeği. Şu şekilde kafasını yerleştiriyorum. Yani sağlama alıyorum kafasını. Elime yerleştiriyorum. Baş çene pozisyonu veriyorum elimle. Ve daha sonra diğer elime alıyorum. Bu şekilde. Aldıktan sonra sabitliyorum bebeğimi. Baş çene pozisyonu hala. Elimle tutuyorum, sabitliyorum çünkü kafasını. Daha sonra yine iki kürek kemiği demiştik yetişkinlerde olduğu gibi. İki kürek kemiği arasına süpürür tarzda yine vuruyorum. Bu sefer e, bileğimin iç tarafıyla bu kısımda yapıyorum. Yine baş çene pozisyonu veriyorum. İki kürek kemiği arasına bileğimin iç kısmıyla süpürür tarzda vuruyorum. Kaç defa? Beş defa. Hep aynı. Beş defa bunu yapıyorum. Elimi ters çeviriyorum. Bebeğimi çevirdim. Bakıyorum. Cisim çıkmış mı çıkmamış mı? Hayır, çıkmamış. Ne yapıyorum? E, bebeklerimizde kalp masajı nasıldı? İki meme ucunu baz alıyordum. Oradan hayali bir çizgi çiziyordum. Bir tık altına bu parmaklarımı kullanarak orta ve yüzük parmağımı kullanarak kalp masajı yapıyordum. Öyle değil mi? Hatırladık. Şık, yandı ışık. Yine aynı şeyi yapıyorum. Baktım hiçbir şey yok. Gene baş çene pozisyonu elimle vermiş durumdayım. Bu şekilde hayali bir şey çiziyorum. Ve hemen o tarafa, o dediğim yere bir tık altına kalp masajı yapıyorum. Kaç defa? Beş defa. Uyguluyorum, çıkmıyor. Çeviriyorum. Tekrar bileğimin iç kısmıyla beş defa vuruyorum. Baktım çıkmıyor. Ay. Bu şekilde beş defa yine aynısını yapıyorum. Çıkana kadar bu işleme devam ediyorum. Ha, ben e, ilk önce bilincini kontrol ettikten sonra bebeğimin ağzına baktım. Cisim e, boğazında ve görünebilir pozisyonda ve alınabilir. Yetişebilirim yani alabilirim onu. Eğer öyleyse cımbız alabilirsiniz veya tek hamlede parmağınızı bu şekilde tutup bu şekilde ağzından çekebilirsiniz.
Bebeklerimizi yaptık, yetişkinlerimizi yaptık. Peki hamilelerde, hamilelere nasıl oradaki yere kalp masajı, e, pardon, e, şey yapacağım, hemlik manevrası yapacağım. Çünkü hamile, orada bir bebek var, ona zarar verebiliriz. Bu yüzden de yine aynı e, uygulamaları yapıyorum. Sırtına falan vuruyorum. Bebeklerimizde de aynıydı zaten. Bu sefer e, kalp masajı yaptığım yer vardı ya. Nasıldı kalp masajı yaptığım yer? Buradaki kemiğimle buradaki bitiş kemiğim arasına baz alıyordum. İşaretliyordum parmaklarımla. Bu parmaklarımı işaretliyordum. Orta noktasının bir tık altına ellerimi yerleştiriyorum. Böyle kalp masajı yapıyordum, öyle değil mi? Kolumu kırmamak kaide, kaidesiyle. Şimdi e, yine aynı yeri buluyorum, seçiyorum yetişkinlerde ve ha, e, hamilelerde de, yetişkinler hamile, hamilelerde. Orayı baz alıyorum ve oraya e, hemlik manevramı uyguluyorum. Nasıldı? Kendime itiyorum ve yukarı çekiyorum. Kendime itiyorum, yukarı çekiyorum. Hamilelerde de üstüne yapıyoruz yani. Bu kadar. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım aklınıza yatmıştır. Ee, Hurma bugün bize yardım etti. Umarım anlamanıza yardımcı olmuştur. Eğiliyor. Dik duramıyor. Yazık. Heh, tamam durdu. Şimdi bu kadar da anlatacaklarım. Umarım anlatabilmişimdir. Dilim dönmediyse, yanlış telaffuz ettiysem lütfen kusura bakmayın. Bir sonraki videomuzda başka bir şey seçerim. Başka bir uygulama seçerim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Mutlu kalın, huzurlu kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.